Okul fobisi mi, ayrılma anksiyetesi mi? Okul fobisi okula yeni başlayan çocuklarda daha çok ayrılma anksiyetesi biçiminde görülmektedir. Çocuklar anneden veya kendisine bakım veren bireyden bu kritik süreçte ayrılmak istemeyebilirler. Bu zaman zaman karşılaşmış olduğumuz bir durumdur. Bu durum çocuklarda bağlanma süreciyle ilişkilendirilebilir. Özellikle aşırı koruyucu ve bağımlı yetiştirilen çocukların birey olma süreçleri engellenmekte, özgüven kazanımlarında problemler yaşanmaktadır. Dolayısıyla çocukların okula uyum göstermeleri de zorlaşabilmektedir. Okul fobisinin temelinde ayrılma anksiyetesini ve bağlanma problemini aramak çocuğu anlamak açısından çok değerlidir. Çocuğunuzun bağlanma stili aslında okul fobisini, okula uyum sürecini etkileyen en belirleyici bir unsurdur. Unutulmamalıdır ki değerli veliler ve anne babalar, kritik süreçler kritik dokunuşlar gerektirir. Bu süreçte çocuğunuzun bağlanma stili hakkında bilgi sahibi olur ve onu anlayabilirseniz nasıl davranmanız konusunda da belirleyici bir rol alabilirsiniz.